Bugün ECA Proteus Plus'tayız. Sistem gördüğünüz gibi. Kaçaklar kombimizi mahvetmiş. Peki makineden su geliyor mu derseniz hayır. Ana eşanjör olduğu gibi tıkalı. Böyle durumlarda kombiniz su çeviremediği için hem hararet yapar, sürekli dur kalk yani yanıp söner ve siz zannedersiniz ki kombi çalışıyor ama evim ısınmıyor. Hayır. Sistem tıkalı olduğu için kombi suyu döndüremiyor ve bir yerlerde de o yoğuşan basınçlı su
Sen bana mı söylüyorsun?
çıkmak için yer arıyor ve en nihayetinde de sisteminizin belli başlı yerlerinden kendine yol buluyor.